Audio Jungle.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde inşallah takva konusunu işlemeye gayret edeceğiz. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Takvalı kulları olarak huzuruna varabilmeyi her birimize nasip eylesin inşallah. Takva, Kur'an'ın ifadesiyle azıkların en hayırlısıdır. Çünkü e, yolculuk olarak tanımlayabileceğimiz şu dünya hayatında menzile varışımız olan ahiret hayatı için bize gerekli olan azıkların en hayırlısı Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle fe inne hayra zadi et-takva buyurur Allah. Takvadır ve takva aslında kulun dünya hayatını yaşarken Allah'ın rızasına ulaşmanın, ulaşabilmenin zirve noktalarından birisi olarak tanımlanır. Peki nedir takva? Değerli kardeşlerim, takva dediğimiz şey öncelikle kulun Allah'a karşı olan sorumluluklarının farkına varabilmesidir. İnsan sorumlu bir varlıktır. Şöyle düşünelim. Bir baba olarak veya bir evlat olarak veya çalıştığımız iş yerinde bulunduğumuz konum açısından herkesin karşı tarafa karşı olan bir sorumluluğu vardır ve bunları yerine getirmesi gerekir. Ama bu sorumlulukların üzerinde başka bir sorumluluk vardır ki o da hepsini kapsayan, aslında diğer sorumluluk içinde olduğumuz işlerimizi düzgün yapabilmemizi gerektiren Allah'a karşı olan sorumluluğumuzdur. Kitaplarımızda dikenli yolda paçaları sıvayarak yürümenin adı olarak tanımlarız bir nevi. Yani nefsimizin bizi Allah'a giden yolda ayartmak için, Allah'a giden yolda sapasağlam yürüyebilmemiz için yolumuza döşemiş olduğu günah dikenlerine dokunmadan, onlardan yara almadan, yara alsak bile o yaraların çok derinleşmeden yürüyebilmemizi sağlayan olgunun, sağlayan e, bilincin adına biz takva diyoruz.
Şimdi değerli kardeşlerim, bu takva konusunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Cibril hadisi şerifinde hepimizin malumu, hani iman nedir, İslam nedir sorusunun hemen sonrasında ihsan nedir sorusu sorulduğunda o gelen Cebrail Aleyhisselam tarafından Resulullah'ın bir tarifi var ihsanla ilgili. Buyururlar ki Aleyhisselatü Vesselam, en te'budallaha keenneke terahu. Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmendir. Fe illem tekun terahu fe innehu yerake. Her ne kadar sen onu görmüyorsan dahi ama o seni görmektedir. Bu bize ne bilincini kazandırır? Görünüp gözetildiğimizin, her yaptığımız işin kayıt altına alındığının, yarın yevmül kıyamette Rabbimize karşı hesap verici olacağımızın ve bu yaptıklarımızın hepsinden teker teker hesaba çekileceğimizin bilincini oluşturur. Bu da hem etrafımıza karşı, diğer mahlukata karşı ve aynı zamanda bunların üzerinde Rabbimize karşı olan takvamızı geliştirir. Peki, takva sahibi olabilmenin, takvalı olabilmenin ölçütleri. Kur'an-ı Kerim'de bir takım özellikler sayılmış. Hepimizin malumu Bakara suresinin ilk beş ayeti takva sahibi insanlardan bahseder. Onların özelliklerini anlatır. Yine Ali İmran suresindeki ayeti celilelerde başka özellikler söylenir. Biz bunları kısaca hatırlatıp konumuzu nihayete erdirelim inşallah. Rabbimiz buyuruyor ki Elif Lam Mim Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttakin. Muttakiler için hidayet kaynağı olan bu kitap ki onlar kimdir? Ellezine yu'minune bil gaybi. Onlar gayba iman ederler. Yani Allah'ın ve peygamberinin bildirmiş olduğu iman hakikatlerini gözleriyle görmese, elleriyle dokunmasa dahi var olduklarını bilmek ve onlara iman etmek. Aynı zamanda değerli kardeşlerim, gayba imanın yanında gaybta da imanı değerlendirmek gerekir. Yani insanların içinde var olduğumuz halde yapmış olduğumuz hareketlerle, takınmış olduğumuz tavırlarla yalnız başımıza kaldığımız zaman takınmış olduğumuz tavırlar eğer birbirini tutmuyorsa burada bir problem var demektir. Dolayısıyla biz insanların içinde de Allah'ın kuluyuz. Yalnız kaldığımız zaman da Allah'ın kulu olduğumuzu hatırımızdan çıkarmamanın bir adıdır gayba iman, gaybta da iman.
İkincisi, ve yukîmûne salate, namazı ikame ederler. Namaz. Bir Müslümanın hayatında olmazsa olmaz ibadettir namaz. Namazsız olmaz. Çünkü namazla Allah'la olan irtibatını sağlayamayan bir Müslüman kendisini Allah'ın dışında başka şeylere kaptırmış demektir ki bu onun takvasını engeller, takva ehli bir insan olmasının önünde en büyük engel olarak önümüze çıkar. Dolayısıyla namazsız olmaz. Namaz bir müminin hayatının Allah ile olan diyaloğunun sürdürebilmesinin adıdır namaz. Eğer bir mümin hayatında namaza yer vermiyor ise Allah'la bağını koparmış demektir ki Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Öyle buyurur Rabbimiz. Onlara vermiş olduğumuz rızıktan infak ederler. Hani takva, sorumluluk bilinci dedik ya. Bizim sahip olduğumuz nimetlerden Allah'ın bize bahşetmiş olduğu, önümüze serdiği, çalışıp kazandık ama çalışıp kazanmamızı da nasip eden Rabbimize olan şükür borcumuzdur infak. Bizim var, bize nasip oldu ama nasip olmayan, çalıştıkları halde kendilerine nasip olmayan bir takım şeyleri paylaşmanın adıdır infak. Ve dikkatimizi çeken bir diğer husus da sorumluluk bilinci açısından Rabbimiz وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ buyurur. Onlara vermiş olduğumuz rızıktan infak ederler. Yani kendilerinin kazandığı değil, Allah'ın kendilerine bahşettiği, kendilerine nasip ettiği, kendilerine yararlanmaları için ayaklarının altına serdiği dünyevi mallardan, dünyevi kazançlardan bir takım mahrum ettiği insanları faydalandırmanın adı nedir? Takvadır. Takva ehli olmaktır ve bunu infak ile birleştirmektir. Hem Kur'an'a hem de Kur'an'dan önce indirilmiş olan Allah'ın kitaplarına, vahiylerine iman etmektir. Takva ehli olmanın diğer bir özelliği. Ve son olarak da Rabbimiz وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ buyurur. Ahirete kesin kes iman ederler. Şimdi iman etmek, bir de yakinen iman etmek. Yakinen iman etmek, sanki yaşıyormuş gibi, sanki bir zat başına gelmiş gibi, şu anda o hali hazırda sanki başına gelmiş ve o olayı yaşıyormuş gibi, yani her an ahirette hesap veriyormuş gibi O imanı taze tutabilmektir infak. Zaten eğer ahiretle ilgili bir müminin zihninde problem varsa o e, müminin takva ehli olabilmesi mümkün olmaz. Çünkü eğer dünyada yapıp ettiklerinin ahirette bir karşılığı olacağını veya mutlaka ve mutlaka yakinen imandan bahsederek konuşuyorum. Ben dünyada yapmış olduğum herhangi ufak olsun büyük olsun her bir şeyin karşılığını Allah bana ahirette gösterecek ve soracak bilinci tam yerleşmemişse o zaman dünyada yapmış olduğu amellere yön verecek olan şey takva olmaz. Ve o yön verecek olan, o amellerini süsleyecek olan, onları evirip çevirecek olan şeye nefsini de katmış olur ki bu onu istikametten, sırat-ı müstakimden, takva ehli olabilecek olan amellerden alıkoyar. Rabbim bu konuda, bu duruma düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Ali İmran suresinde de Rabbimiz e, önemli ifadelerle, e, ifadelerle beraber takva ehlini bizlere tanıtmaya devam eder. Orada da bu konudan farklı olarak اَلَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ gibi yoklukta ve darlıkta, yani infakın başka bir özelliğini bize ifade eder Rabbimiz. Elinizde olabilir veya olmayabilir. Ama elinizde olması veya olmaması sizin karşı tarafın gözünde, gönlünde, yüreğinde açılmış olan bir yarayı kapatma e, amelinden alıkoymaz bizi. Vardır, yoktur. Yoksa bile onu başka bir şekilde o insanın o sıkıntısını giderebilmenin yolunu aramaktır takva. Çünkü darlıkta ve yoklukta ve bollukta. Varda var iken vermek, yok iken vermek, yok iken verebilmek, var iken verebilmenin önünü açar. Eğer var iken verebilmeyi beceremeyen insanlar yokken zaten vermeyi beceremezler. Dolayısıyla Rabbimiz takva, yani Allah'a karşı sorumluluklarını bilen insanlar için hem yoklukta hem de toklukta, hem varlıkta hem darlıkta yaptıkları işin karşılığını Allah'tan alacağını bildikleri için bu konuda hiç tereddüt göstermezler. Ellerinden geldiği kadar insanların sıkıntılarını gidermeye, halletmeye, o problemleri çözmeye gayret ederler. İnsanları bağışlarlar. Bu Zor bir iştir gerçekten. Özellikle de e, kasıtlı yapılan, kasıtlı yapıldığını düşündüğünüz, insanların sizi incittiği, hakkınızı yediği problemler karşısında o gönle sahip olabilmek, o geniş gönle sahip olabilmek ve özellikle de e, bazen insanlarımız o hale geliyor ki karşı taraftan bir af talebi gelse bile, özür talebi gelse bile o kalbinin maalesef ki katılığından dolayı, o olaya karşı duymuş olduğu öfkenin katılığından dolayı affedebilme becerisini gösteremiyoruz bazen maalesef. Ama bilelim ki insanları affetmek, insanlara af nazarıyla bakmak, insanların yapmış oldukları hatalardan ders alabilmelerinin yolunu açma adına onlara fırsat tanımak, takva ehli olabilmenin özelliklerindendir. Evet, takva ehlini konuşmaya gayret ettik. Ee, takva ehli olabilmek, ahirette sağlam bir azıkla, ahiret yolculuğunda sağlam bir azıkla yola çıkabilmektir. Takva ehli olabilmek, İhdina sıratal müstakim diye günde beş vakit namazımızda okumuş olduğumuz Fatiha suresindeki o duaya amin diyebilmenin fiili icraatıdır. Takva ehli olabilmek, bir Müslümanın dünyada ulaşmak isteyebileceği, ulaşabileceği, sonucunda kesin olarak Rabbin rızasının var olduğu amelin adıdır. Takva ehli olabilmek, hem insanlara karşı hem de diğer mahlukata karşı hepsinin yerini bilerek ve kendi yerimizi bilerek onlara karşı Rabbimizin bize öğrettiği şekilde davranabilmektir. Bu itibarla Rabbim kendisine takva ehli bir Müslüman olarak varabilmeyi, o şekilde rızasını kazanmış olarak huzuruna varabilmeyi nasip eylesin. Rabbim cümlemizi takva ehli olan insanlardan eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.